Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrehu aliyye bir gün dergaha gelirken sohbete, kapının önünde sarhoş bir adam görüyor. Sarhoş bir adam görüyor. Adam diyor ki ya Abdülkadir, hel kadir diyor. Ey Abdülkadir, kadir mi diyor. Kadir mi? Evet kadir diyor. Şeyh Abdülkadir evet kadir. Tekrar soruyor ya Abdülkadir, kadir diyor. Ey Abdülkadir, kadir mi? Evet kadir diyor. Üçüncü defa ey Abdülkadir, kadir mi deyince Şeyh Abdülkadir Geylani baygınlık geçiyor ve kendinden geçiyor. Sonra ayılınca müritleri diyor ki kurban biz bir şey anlamadık diyor. Biz hiçbir şey anlamadık ki. Diyor ki birincisinde dedi ki ey Abdülkadir, Allahu Teala tövbemi kabul etmeye kadir mi dedi. Ben evet kadir dedim. Evet Allahu Teala kadirdir. Ve dedi ki ikincisinde ey Abdülkadir, Allah Celle Celaluhu beni senin gibi yapmaya kadir mi? Evet ona da kadirdir. O sarhoşu alıp da Şeyh Abdülkadir Geylani mertebesine yükseltmeye Allahu Teala kadirdir. Üçüncü defa dedi ki ey Abdülkadir, Allah kadir mi? Yani Allah seni benim yerime getirmeye kadir mi dedi. Evet kadirdir. Allahu Teala kadirdir. Bizim neyimizin garantisi var muhterem kardeşlerim? Ve Abdülkadir Geylani öyle baygınlık geçiriyor. Bize birisi bunu dese ya sen kimsin ya dersin. Sen ne oluyorsun? Bak Allah bana şunu vermiş, bunu vermiş. Ama hiç belli olmaz. Nefis o kadar zalim, o kadar sinsi, o kadar tehlikeli ki hiç belli olmaz. Evet, o dışarıda hakir gördüğümüz adamı alır buralara, bizi oralara götürebilir. Biz bunu bilemeyiz. Allahu Teala Celle Celaluhu inşallah bize hidayeti verdiği gibi idamesi nasip eylesin.